Çay çarşısı ile ilgili bir takım haberler yaptı. Birçok gazeteci arkadaşlar bir takım haberler yaptı. Çay çarşısı her zaman konuşuldu, tartışıldı, <clears throat> yapıldığı günden beri e, hep gündemin merkezinde oldu. Şimdi çay çarşısı ile ilgili e, söyleyeceğim birinci e, iddiam şu. E, projede olmayan bir alan, çarşının içerisinde projede olmayan bir alan kapatılarak e, Köksal Hapeloğlu'na veriliyor. Köksal Hapeloğlu kim? AK Parti Medya Tanıtım Başkanı Reşit Hapeloğlu'nun kardeşi. Ha tabii siyasi desteği var, yok, onu bilmiyorum. Ee, onu bilmiyorum, kendileri açıklayacaktır ve kamuoyunun takdirine bırakmışız. Bu verilen alanda yapılan işletmenin ortağı, ortağı C H P'nin önemli isimlerinden bir tanesi Deniz Varlı. Şimdi e, AK Partili birisiyle C H P'li birisi ortak ticaret yap- yapmasında problem yok. Buna bir diyeceğimiz yok. Herkes herkesle ticaret yapabilir. Problem yok. Ama madem ki madem ki sizler ticari ortaklık yapabiliyorsunuz, o zaman sokaktaki emekli vatandaşları neden karşı karşıya getiriyorsunuz, kavga ettiriyorsunuz? Veya gerçekten gönül vermiş, adam C H P'ye gönül vermiş, adam AK Parti'ye gönül vermiş, adam M H P'ye gönül vermiş. Verebilir, bunlar problem yok. Ama gerçekten gönül veren, inanan o saf temiz insanları neden birbirleriyle zıt kutuplaştırıyorsunuz? Problem bu. Yoksa herkes herkesle ortaklık yapabilir. Problem yok. Bir H D P'de de ortaklık yapabilir bence. Benim bakış açıma göre. Problem yok. Bir başka ortağı daha var. Bir başka ortağı daha var. Önemli bir isim. Onu burada zikretmeyeceğim. Neden zikretmeyeceğimi de söyleyeyim. Çünkü dostane bir sohbet ortamında öğrendiğim bir bilgi olduğu için. Yani biz gazeteciyiz, evet. Yanlış bulduklarımızı kamuoyuyla paylaşırız, evet. Ama dostane ortamlarda öğrendiğimiz yanlışı da koz kullanmayız. Onun ismini zikretmeyeceğim. Onun ismini zikretseydim, e, inanın ki Deniz Varlı'dan daha da önemli bir isim. Bu konuyu da geçelim. Bunu da sizin takdirinize bırakıyorum. Gelelim Çaykur konusunda. Çay çarşısında, e, şimdi hani bazı arkadaşlar diyor ki o bilgi verdi, bu bilgi verdi falan gibisinden birbirleriyle itişiyorlar, birbirini sorguluyorlar. Ben açıklayayım size. Bir akşam arkadaşlarla Çay Çarşısı'nı ziyarete gittim. Yeni açıldığı zamanda. Ee, arkadaşlar dedi ki, yan tarafta Neşe Çay vardı, bir tane daha işletme vardı. Dedi ki ya şurası Çaykur'un, oraya gidelim, ee, devletimiz kazansın. Ne de olsa devletimizin kurumu. Biz de Çaykur tabelasının olduğu kısma çay içmeye gittik.
Çay içtikten sonra çayın bardağına bizden on bir T L para aldılar. on bir T L. Ben de garsona dedim ki ya burası Çaykur'un değil mi? Ziraat'ta çay üç buçuk lira, burada on bir T L. Dedi ki hayır abi, burası Çaykur'un değil, burası özel bir işletme. Bunu deyince benim kafama takıldı ve ben bu konuyu araştırdım. Çaykur Genel Müdürü, e, Sayın Çaykur Genel Müdürü e, iyi takip etmesini rica ediyorum. İzlemesini özellikle rica ediyorum. E, bakıyorum tabela Çaykur, başka bir isim yok. E, biz de marka e, markaların bayiliğini yaptık. Markanın köşesinde işletmenin adını yazarsın veya işletmenin adının köşesinde markanın adını yaparsın. Bunun açılımı budur. Neyse, baktık ki Çaykur tabelası, tamam. Çalışanların burasında Çaykur logosu, tamam. Belindeki önlüklerde Çaykur logosu. Yani tamamen bir Çaykur'unmuş gibi bir imaj yaratıldı, bir hava yaratıldı. Tamamen Çaykur'unmuş gibi. Bunu sorgulamamız, sorgulamamız üzerine e, Ticaret Odası Başkanı Sayın Mehmet Erdoğan'a sordum ki, burası Çaykur'un mu, özel mi? Siz burayı kime verdiniz? Mehmet Erdoğan bana aynen şöyle söyledi. Biz burayı Çaykur'a verdik. Çaykur Genel Müdürü de bizim böyle bir uygulamamız yoktur diyerekten birilerine vermiş. Ama kime vermiş bilmiyorum. Aynen böyle söyledi. Ben de Çaykur Genel Müdürlüğü'nü aradım. Dedim ki ya Mehmet Erdoğan böyle diyor. Vatandaş böyle diyor. Burası kimin? Ee, Çaykur Genel Müdürlüğü'ndeki yetkili kişinin aynen kullandığı kelime şu. Bizim Çay Çarşısı'nda bize ait bir yer yoktur. Tamam. Biz de bu verileri toparladık. Haber yaptık. Ertesi gün, ertesi gün, e, ertesi gün, bu arada arkadaşlar telefonla arıyorsunuz ama kusura bakmayın. E, ertesi gün Çaykur Genel Müdürlüğü'nün talimatıyla bu iddia ettiğimiz yerdeki Çaykur logoları söküldü. Resimler elimizde var, görüntüler elimizde var. Logolar söküldü. İyi, tamam, güzel. Aradan bir gün geçiyor. Çaykur'un amblemi var ya, orijinal amblemi. Üzerindeki Çaykur ismi kopartılıyor, üzerine Çayda diye bir isim yapıştırılıyor. Çayda. İyi de Sayın Genel Müdür, ee, logo taklidi var burada, marka taklidi var burada. Marka taklidi kanun suç değil mi? Neden işlem yapmadın? Neden bunu kontrol ettirmedin? Markanın taklidi var mı yok mu? Tamam, ettirmedin. Aradan birkaç gün daha geçiyor. Çaykur Genel Müdürü bu arkadaşlara bayilik sözleşmesi yapıyor. Ben de buradan soruyorum Çaykur Genel Müdürü'ne. Sayın Genel Müdür, ben sizinle oturmuş değilim, sizi tanıyor değilim, şifayen tanıyor değilim. Ama sizi tanıyan ortak arkadaşlarımız vardır. Ee, Çaykur'da bir lambanın dahi boşa yanmaması konusunda hassasiyette davranan bir kişi olduğunuzu biliyorum. Bunu çünkü birçok isimden duydum. Bu kadar vicdanlı, bu kadar adil, bu kadar dürüst olmaya çalışan ve olan bir isim.
Bu olaydan iki gün sonra siz bugüne kadar bu ÇAYKUR ismini kullandınız, gelir elde ettiniz. Mahkemeye vermeniz gerekirken, markanın taklidi yapılırken, markayı, o marka sizin değil, Rizeli'nin markasıdır, Türkiye'nin markasıdır, milletin markasıdır. O markanın haklarını korumanız gerekirken siz adamlarla bayilik sözleşmesi yaptınız. Neden? AK Parti merkez ilçe yönetimindeki dört tane kişinin oraya ortak olduğu için mi bunu yaptınız? Siyasi baskı mı yediniz? Bilmiyorum. AK Parti merkez ilçedeki dört kişi burada ortak. İsimlerini ben çok iyi biliyorum.